Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tadıyla, kıvamıyla şahane bir sütlaç tarifim var. Sütlacı kim sevmez ki diyebilirim. <laughs> Ama aramızda sevmeyenler de vardır elbet, elbette ama gerçekten çok sevilen ve pratik bir tatlı. Bu kıvamıyla, tarifiyle birebir tutan çok güzel, lezzetli, nişasta kullanmadan da bu şekilde e, hazırlayabileceğiniz şahane bir sütlaç tarifi. Tenceremize ilk önce bir buçuk su bardağı pirinci yıkayıp ekledim. Üzerine dört su bardağı suyunu da ekledim, soğuk su, ve pişmesine bırakıyorum. Kaynadıktan sonra hemen kıvamını sizlere göstereceğim arkadaşlar. Çok pişirmiyorum ki üzerine hemen süt ve şekerini ekleyip birlikte güzelce kıvam alsın diye. Gördüğünüz içinde pirinçler hala çok pişmemiş. Biraz şiştikten sonra üzerine bir litre sütü ekledim. Sütünü ekledikten sonra biraz karıştırıp üzerine bir su bardağı şekeri de ekleyip güzelce pişmesini bekliyoruz. Bir su bardağı şeker yeterli geldi. Siz şekeri koyup biraz karıştırdıktan sonra tadına e, bakabilirsiniz. Eğer şekeri size az geldiyse biraz daha ekleyebilirsiniz. Ama bu şekilde kıvamı, tadı gerçekten çok lezzetli oldu. Yiyen herkes de çok beğendi. Öyle diyebilirim. Çok güzel bir tariftir gerçekten. Tutan bir tarif. Kapağını e, süt ekledikten sonra tamamıyla kapatmıyoruz. E, süt olduğu için hemen taşar. Arada karıştırıyoruz ki altın dibine de tutmasın, kıvamına bakmak için. Hala var, biraz daha kaynatacağım. Ben biraz yoğun e, sevdiğim için, hatta öyle çok güzel olduğu için biraz e, pişirdim. İyice pişirdim şekerle sütle birlikte. Hala pişmeye devam ediyor ve gerçekten çok güzel oluyor. Biraz daha pişirmesini bekliyorum. Kıvamı bu şekilde ve bu şekilde gerçekten çok güzel oluyor. Ee, hemen kaselere koyup bir iki saat bekledikten sonra kıvamı tam oturuyor şekilde tüketebilirsiniz. Eğer biraz daha akışkan istiyorsanız ya o kadar pişirmezsiniz ya da üzerine bir e, su bardağı süt ekleyebilirsiniz. Tabi yavaş yavaş ilave edip karıştırabilirsiniz. Ama bu şekilde çok güzel oluyor dediğim gibi. Hemen katılaşıp tüketebileceğiniz bir lezzet. Kaselere doldurdum. Siz Şöyle göstereyim arkadaşlar. Ee, sekiz kase çıktı. Gerçi dokuz kase çıktı ama bir tanesi ev ahalisi sevdiği için yedi sıcak sıcak. Sizler de sıcak seviyor musunuz bilmiyorum ama bazıları sıcak da seviyor. Şöyle göstereyim, istediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Ben tarçın ve e, cevizle süsledim. Kıvamını da görüyorsunuz, rengiyle, kıvamıyla gerçekten çok güzel, lezzetli bir tarif. Sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup bana destek olursanız da çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoş kalın, hoşça kalın.